Selamlar arkadaşlar. Serinin son videosuna gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten bu seri bitmez gibi geliyordu. Her şey bitiyormuş. <laughs> Bunu öğrenmiş oldum. Ee, şu anlık buraya başka video eklemeyi düşünmüyorum ama ilerleyen zamanda belki eksikleri gideririz diyelim. Şimdi istatistik ne yapıyordu? Ee, istatistikler arkadaşlar, e, bir, iki video önce de bahsettim yanlışım yoksa. Şimdi biz cost based optimizasyon kullanıyoruz execution planlarda. Execution planda bu cost'a göre gidiyor, en uygun cost'u getiriyor ve onun üzerinden işlem yapmaya çalışıyor. İstatistik güncel olursa cost'u doğru hesaplıyor. Amaç bu. Buradaki hikaye bu. Ee, bu istatistiği biz genelde tablo üzerinde alıyoruz ama siz bunu istatistikler, e, şey indeksler veya materialize view'ler gibi tablolar üzerinde de, tablo gibi davranan yapılar veya veri tutan yapılar üzerinde de yapabilirsiniz. Peki bu tablonun istatistikleri ne işe yarar derseniz, kaç satır, ne kadar blok var? Bu bloklar veri tutan en ufak objeler bu arada. Yani sizin verileriniz bir bloğun içerisinde, örnek veriyorum otuz row'a kadar bir blokta, diğer otuz row başka bir blokta gibi düşünebilirsiniz. E, ortalama boyutları ne gibi bilgiler tutuyor. Veri tipi ne, şu ne, bu ne falan gibi. Sonra işte bloklara bakıyor. Ben bu kadar row okuyacağım, bu kadar byte okuyacağım. En doğru yol budur diyor ve ona göre bir yol seçiyor. E, şimdi büyük tablolarda istatistik güncellemek ölüm arkadaşlar. Çünkü düşünün, tablodaki bütün row'ları ve bütün column'ları falan analiz etmeye çalışıyor. Yani inanılmaz bir iş yükü var burada. O yüzden genelde e, şey yapılmaz. Bütün e, tabloyu istatistik alınmaz. Alınsa çok daha iyi tabii elbette. En doğrusunu verir bize ama e, yüzde onluk, yüzde yirmilik bir örneklem e, datası alıp random onun üzerinden de e, yapılabilir. Çünkü e, şey gibi düşün, yani yüzde on, yüzde yirmisi buysa tablonun genelde budur gibi bir hesaplama yapıyor Oracle arka planda. Ee, burada başka dikkat etmemiz gereken ne var? Ee, bu örneklemi de iki farklı şekilde alabiliyoruz bu arada. Hani örneklem almamız e, gerekiyor dedik ya, yüzde on, yüzde yirmi gibi büyük tablolarda. Ee, bir satır bazında örnekleme alabiliyorsun. Diğeri blok bazında. Blok hatırlarsanız ne demiştim? otuz tane row bir bloğun içerisinde gibi. Ee, Oracle bu arada şeyi çok önermiyor. Ee, o e, şeyi öneriyor. Yani satır bazlı öneriyor. Bloğu çok önermiyor. Ama burada önermemesinin sebebi şu: bloklarınıza çok hakim değilseniz, o blokların içerisinde nasıl bir şey saklanıyor emin değilseniz bloğu çok kullanmayın diyor. E, bilginiz olsun. O yüzden row sampling alabilirsiniz. Onu da şurada görüyorsunuz. Mesela block sample, e, sample mı true veya false yaparsanız, mesela false yaparsanız e, row bazlı işte yüzde onunu alıyor. Şey yaparsanız o tablonuz işte yüz bin bloğun içerisindeyse o yüz bin bloktan gidiyor bin blok okuyor gibi düşünebilirsiniz.
E, ve ilgili şeyi getiriyor. E, bunun dışında şemanın, D B'nin veya sistemin de e, istatistiklerini alın ama bunu siz yapmayacaksınız. Onu söyleyeyim. Yani ben hiç yapmadım bugüne kadar. Tablonun istatistiğini aldım, geçtim ve bu tip bir şey olursa da zaten genelde D B A'ler burada işin içine giriyor. E, şurada şununla beraber hangi tablonun ve sütunun en sonki analiz bilgilerine ona ulaşabilirsiniz. Mesela bu tablodaki bu sütunda şu kadar distinct value var. İşte en küçük değer bu, en büyük değer bu. İşte burada cardinality'sinden bahsetmiş. Ondan sonra e, şuradaki sample sayısına emin değilim. En son ne zaman istatistiği alınmış, ondan bahsetmiş. E, gibi böyle şeye ulaşabiliyorsunuz. İşte ortalama beş karakter uzunluğunda buradaki yerler vesaire tarzında e, tabloların, sütunların şeylerine ve en son ne zaman analiz ettiklerine ulaşabilirsiniz. Peki analizi nasıl yapacağız? Yine burada bir sürü şey var. E, yöntem var. İşte mesela bir tane tablonun istatistiğini alıp başka bir tabloya ekleme, işte ufak bir parçasınınkini alıp oraya import etme falan gibi şeyler var. Ama ben oralara şu anlık takılmayacağım. Buradaki hikaye bilmeniz de önemli. E, o tip şeyler de yapabiliyorsunuz bu arada. Hani e, ufak bir datayı bir yere ekleyeceksiniz. Özellikle bulk işlem yapıyorsanız e, diyelim ki yüz milyarlık bir tabloya işte on milyon data ekleyeceksiniz. Kalkıp yüz milyarın istatistiğini almaktansa o yeni ekleyeceğiniz on milyon istatistiğini alıp diğerinin üstüne ekleyebiliyorsunuz. Mesela böyle özellikleri var. Ee, ama o artık e, işin biraz daha ileri boyutu diyelim. Genel kullanımı şu şekilde. D B M S Stats package'ının e, bu e, prosedürün içerisinde şemasını, tablonun ismini, e, ortalama ne kadarlık bir estimate, yani şey e, ne kadarlık bir blok yapacağım. Mesela buraya yüz verirsem tablonun hepsini, elli verirsem tablonun yarısını. E, block sample dersem, bu block sample true dersem blok bazında, false dersem e, şey bazında, row bazında yüzde elliyi alacak. Degree'den kastı burada paralellik. Hani biz select'te falan hint veriyorduk ya paralel. Oradaki paralelliğe denk bir şey bu. Mesela bunu on altı verirseniz çok daha hızlı çalışır gibi. Bunu bastığım anda bu hemen onu hesaplar ve başarılı bir şekilde bitirdikten sonra gidip bu tablonun içine bakarsanız bu tablonun en son ne zaman istatistiğinin güncellendiğini, yeni verilere ulaşırsınız. İstatistik önemli bir konudur. Atlamayın derim. Ee, genelde böyle bulk işlem yaptıktan sonra özellikle muhakkak istatistikleri güncellemekte fayda var. Yine Oracle'ın dokümanlarından daha fazla detaya da ulaşabilirsiniz isterseniz ama bu bilgiler yeterli olur gibi geliyor bana. Bir sonraki ders diyemiyorum. Seri bitti. Sonuna kadar gelebilen <laughs> arkadaşlara helal olsun. Ben bittim. Büyük ihtimalle onlar da bitmiştir. Ee, ama çok şey kazandığınıza eminim. Ee, yeni serilerde artık görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.